Ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. <laughs> Şu anda ekranım görülüyor, okey.
Oha!
Ne oldu?
üç yüz ping. Oha!
Ağla Semih. Kongat Sertaç.
dört yüz. Oğlum yemin ederim oynayamıyorum.
Kongat Sertaç. Tamam, benim ekranım da şu anda yüz kırk dört hertz, çok nice.
Ya cennet cennet.
Semih sen öldün ya. Oh my god, editlere bak. Kongat Sertaç.
Ya Sertaç bir boş yapma da sus oynayak ya. Ya oğlum! Senin pingin var değil mi? Bok var.
Şu an yok.
Ha. Tırrik.
Selamünaleyküm. Neredesin oğlum? <laughs>
Oğlum benim pingim olmasa zaten sen de biliyorsun seni yendim mi?
Aynen. Evet arkadaşlar, edit. Ne? Bunu izlersin.
Ne oldu ki?
İzlersin işte. Ama, ama yine de bir değişiklik var ya. Oha oha. İşte controller.
Adam alsana. Ya bu arada arkadaşlar ben PlayStation oynuyorum. Bunu yüz kere söyledim ama siz bir kere duyacaksınız.
<laughs>
<laughs>
Merhaba. Kanka gelsen işte, Turtle'dayım ya.
Aleykümselam.
Ben sen Turtle olduğunu geliyordum. Zaten crack, cracklendim kanka, hadi.
Sen ben misin? <laughs> Ben de kliklendim.
Yo.
Ne yiyor salak? Boş boş konuşma.
Bak bana salak falan deme. Hayırdır oğlum, sen kimin videosunda kime salak diyorsun?
Oğlum video zaten sadece ben izleyeceğim. Başka bir daha Halil izler belki. Baksana şu pinge abi.
Hadi diyelim ki ünlü olduk.
Abo. İşte o zaman belki ben de bir kal neyse ya. Allah.
Ne? God mode on için mi? God mode on, tamam. Let's go.
Good mood.
Bir saniye. Tamam. Buradayım lan, buradayım.
Burada.
Evet arkadaşlar, Sertaç tek atıyor. Ama kafadan değil, şeyden. Yapıdan. Yoksa bana kimse tek atamaz. Bunu Sertaç da çok iyi bilir. Buka da çok iyi bilir.
Adı Buha yalnız. Buha değil.
Buğra oğlum o bildiğin. Pompalı sıkma daha yeni, onu yeni iyisin. Bu arada arkadaşlar on dörde on yeniyorum.
Adam o.
on dörde on yeniyorum.
<laughs> Arkadaşlar ee, şöyle <laughs> ben videoyu açana kadar böyle gerizekalı beni öldürdü.
Siz de sağ taraftan görebilirsiniz. Oğlum yalan söyleme insanlara.
<laughs> Bak bak bak. Bir de yalan söylüyor diyor ya.
Oha, çıkın videodan. Bu, bu kişi, bunu kim izliyorsa çıksın şu an. <laughs> Kendim izliyorum, çıkıyorum sonra. <laughs>
<laughs> Oh my god. Oha uçuyor Semih.
Ne?
Semih uçuyor.
<laughs> Gördün mü?
<laughs> He, videodan görürsün sen de.
<laughs>
Aa oha.
Oğlum ben kendim yaptım zaten onu Sertaç.
Evet. Onu da benim görüntümden yani benim gözümden izlersin de. Hayır.
Benim gözümden kim izleyecek?
Ya Semih'ciğim ne yapıyorsun abi?
Öyle oynuyoruz işte, oynan şey yani.
Ama ya.
Aa! Korktun değil mi?
Hmm.
Ya o altın mas işte ya.
Lan. Oha bir dakika.
<laughs>
Selamünaleyküm. Ee, on sekiz H P'yim adam ol. Ya bu da arkadaşlar bir taktik öğrenmiş şöyle. Hayır hayır.
Ya kes ağlamayı.
Abi pompalı sıkmadı, pompalı sıkmadı, izlersin valla.
Kes ağlamayı, sokarım bağlamayı.
Vallahi pompalı sıkmadı.
Ağlama. Ağlayacaksan hemen çıkarım bak.
Kes.
Aynen ha. Evet.
Sertaç zaten bot öldü.
Ya sen boş yapma.
Arkadaşlar Sertaç'ın vidası öldü.
Aa çok komik aa. Bir dakika.
<laughs>
Hmm.
Geldim yanınıza.
Evet imkansız.
Ne aldınız siz?
Kanka bize sıkma yeter ya.
Evet arkadaşlar bugün Semih God Only. Hayır bunu tahmin ediyorum.
Altın değil mi? Ağla. Kurt. Zıpla. Geber.
Aynen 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 aynen.
Bir tane çocuk var. Bir tane çocuk var, ne diyor biliyor musun?
Ne?
İşte Ronaldo beş tane kupa kazandı, ağlayın kudurum falan diyor.
Abi beş altı tane kaldı.
Sen hala yerinde olsun falan diyor.
Oha.
Aslanım hızlı olmalısın birazcık.
Öyle mi?
Bir gün gel sana nasıl oynamayı öğreteyim. Bak. Bak.
Hadi kanka tamam.
Biri herhalde öldü. Öldü herhalde biri.
Bundan sonra ben full doksan o zaman. Gelirsin.
Efendim?
Diyorum ki gelirsin.
Ben gelmem, sen gelirsin.
Beyler izleyin beyler.
Ayağıma kadar. Bu sen misin ki? Oğlum bilmiyorum işte kimin kimin olduğunu.
Bana ne kardeşim?
Adem sen gidip geldin mi?
Ağlama bu kadar.
Ya da sus, botu öldün hala konuşuyorsun. Ben olsam ömür boyu susarım. Adem sen mi sıktın bana?
Hayır.
Ya ağlama bu kadar yiyince.
Ha, dedim.
<laughs>
Dedim Sertaç Salah öyle atamaz, vuramaz. Hadi yine iyisin. on altı on altı on iki yeniyor.
Ya. Oğlum videoya başladığımızda zaten...
Oğlum ağlama ağlama. Aynen Sertaç.
Hayır diğer videolarda da var ki. Gör gösteririm.
Neyi?
Aldın ha.
Öldü ne?
E.
Aha. Öldüm ki. Ö ö öldüm ki.
Hayır hayır ya nasıl ya?
Abi çok basit ya.
Abi çok basit tabii ya.
Of. Dedim ben sana öldün diye.
Arkadaşlar pickaxe atacaktım. Gördüm.
Ya işte bana pickaxe satacak adam daha anasının karnından çıkış yapmadı.
Öyle.
Oha pinge bak. Aa! Oğlum sana iki yüz canlıyken bile pickaxe atarım ben.
bin yüz ping.
Hadi be pickaxe yapacaktım da.
Ben var ya sana iki yüz canlıyken bile sen pickaxe atarım.
Aynen atarsın. Attın. <laughs>
Niye de? Ne oldu? Attım geçen. Niye yalan söylüyorsun arkadaşlar?
Ya bir git. Delireceğim ya.
Oğlum yalan, oğlum bak cidden çok yalan söylüyorsun ha. Arkadaş çıkın bunun videosundan, çabuk çıkın. Enes Batur'a girin, şey yapın. Ya işte böyle ping var ya, ping. üç yüz elli ping var senin, Allah aşkına kaç pingin var senin?
İkile. Kanka bu bir taktik Allah aşkına yürü git ya. Bu bir taktik ya.
Şu an hayır hayır kaç pingin var?
Bilmiyorsan öğreteyim kardeşim ya.
Kaç pingin var?
Şu an elli üç pingim var hadi.
Kaç pingin var diyor? Tamam benim kaç pingim var sence şu an?
Kaç pingim var kardeş?
Benim bin,
yüz elli.
Ya bırak bu işleri, devlet suçları.
benim bin yüz pingim var.
Yemin ederim.
Nerede oğlum?
Ya kapattıktan sonra vurursa böyle oynanmaz ama. Sen git botlarla oynat da. Midas'a V S at. Çok zorlandım arkadaşlar.
Ya Midas senden daha iyi oynuyor, boş yapma ya.
Aynen aynen. O yüzden sen öldün değil mi Midas'a?
Evet, Midas beni öldürebiliyor en azından.
Midas arkadaşlar bunun bir ağzına çakmış.
Midas beni öldürebiliyor en azından.
Midas bunun ağzına bir çakmış. <laughs>
Evet Midas, oğlum Midas senden iyi oynuyor, boş yapma.
Ağla Sertaç kudur. Evet arkadaşlar bugün de pingli bir şekilde Sertaç bana... Sertaç lütfen. Oğlum bak. Beni deli...
Hadi ikile.
Aa!
<laughs>
Evet, iyi bir sıkıntı oldu, benim kuzenim koluma vurdu, gerizekalı kuzenim. Bünyamin bir daha yaparsın döverim seni. Neredesin? Bam! Yemin ederim inanılmaz pingim var bak, sana gösteririm hatta.
Beyler izleyin bunu.
Yo izlemeyeceğim. Özellikle oraya geçeceğim.
Bir dakika, kaç dakikadır videodayım?
İkinci dakika otuz beşinci saniye tamam.
Bir dakika, kaç dakikadır videodayım? Kaç dakikadır videodayım? Ee, şu anda on dakika kadar videodayız arkadaşlar.
Uy! Videoda görürsün.
Ee, İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Videoda görürsün.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz, bay bay.
Ee, ben daha iyi oynarım evet. Hadi Sertaç ağla kudur.